Bakın bu kara indibağın tohumlaşmış hali. Ne kadar güzel duruyor. Hey yarabbim. Milamız da otların içinde bayram ediyor oğluşum. Mila, bak oğlum. Bakar mısın oğlum? Bakar mısın oğlum? Bakın tam tabiatın en güzel olduğu zamanlar. Bahar ayı. Rengarenk çiçekler. Oğlum. Dışarıya bayılıyor, evde sıkılıyor her zaman evde olduğu için. Şimdi toprağa yatacak bakın. Oo, çok tatlısın oğlum. Maşallah, maşallah. Oy. Oy canıma. Oy canıma. Oy canıma. Oy canıma. Çok tatlısın sen ya. Milupa, çok tatlısın. Oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum? Koşuşlara bakın, koşuşlara. Dışarıya bayıldı.
Bunlar da yabani değil de ekme çiçek bu, böyle çok güzel bir şekilde çoğalıp gidiyor. Beyaz çiçekler oluyor. Şunlar da zaten yabani, isimlerini bilmiyorum. Eflatun çiçek. Mor çiçekler. Oğlum nereye gidiyor? Oğlum nereye gidiyor? Ne kadar tatlı duruyorsun sen yeşilliklerin içinde öyle. Oy verene kurban olsun annesi de bunu. Evimizin neşesi, bal küpü, her şeyim. Bakın. Bir tane bal arısı. Ne yapıyor? Bakın görüyor musunuz ayağında? Elinde toplamış bakın. Çiçeklerden toplamış. Ne deniyor şimdi aklıma gelmedi ya. Çok unutuyorum her şeyi. Bu pandemiden sonra ben bayağı bir unutkan oldum zaten. Bakın. Toplamış elinde toz. Çiçek tozlarını bal yapacak. Bakın çek. Bakın. Gösterebiliyor muyum? İki elinde toplamış. Hey mübarek. Bunlar her şey mucize ya. Hepsi Allah'ın mucizesi bunların. Polenler, evet polen toplamış polen. Şimdi aklıma geldi. Polen toplamış arı, bal arısı. Görüyor musunuz? İki elinde polen var, iki tane topçuk. Çiçeklerin özlerini topluyor, tozlarını. Polen yapıyor. İnsanlara faydalı olmak için. Yüce Mevla bizim için neler yaratmış. Biz de maalesef hiçbir şeyin şükrünü gerektiği kadar yapamıyoruz.
Bakar mısınız şuna? Aradaki mucize, mucizeyi yakından izleyin. Allah nasip etti, gördük. Bakın ben de çok merak ediyordum. Daha önce hiç görmemiştim. Bakın. İki elinde iki tane polen, polen var, topçuk. Bir çabayla dolanıyor. Her şey insanlar için ama Rabbim insanları doğru yoluna iletsin. Cümlesiyle hep birlikte. Amin. Yakınlaştırıp çekelim. Bakın. Ne bir gayretle dolanıyor. Çiçeklerin üzerine bak. Gitgide çoğaltıyor. Elindeki o çiçek tozlarını, polenleri gitgide çoğaltıyor. Mucize bal arısı. Nahl suresi. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi var. Oradan okuyup anlayabilirsiniz inşallah. Bakın. İki elindeki topçuk. Çabayı görüyor musunuz? Minnacık bir arı bizlere küp küp bal yapıyor. Bunların hepsi bir mucize değil mi sizce? Mevla'ya inanmayanlar bunları görmezler mi? Görürler inşallah. Kalp gözleri açılsın herkesin. Ne kadar güzel değil mi baharın bu ayları? İşte berzah aleminde de inşallah biz böyle dirileceğiz. Kışın tabiat kuruyor, baharda böyle canlanıyor işte. Yüce Mevla'nın insanlığı yok edip ahirette tekrar tekrar dirilttiğine dünyada da şahit olun. Çünkü kışın hiçbir şey kalmıyor. Yazın böyle her yer cıvıl cıvıl oluyor. İşte böyle rengarenk çiçekler. Bakın çay bahçesi gibi tıpkı çiçekler. Ne kadar güzeller. Yüce Mevla verirse böyle verir işte.
Evet. Bu da armut ağaçlar ama bu yıl vermedi. Geçen yıl bunlar hep kezbilendi. Şimdi kurumuş gibi olmuştu. Şimdi kendini toparlamaya çalışıyor. Meyve vermedi bu yıl. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hey ya Rabbim, sen nelere kadirsin. Ya şu karıncalara ne dersiniz? Bakın, tıpkı çay gibi duruyor. Burada milyon tane karınca var. İşte size karınca yuvası. Hepsi karınca. Minnak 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 kızıl karıncalar. Görüyor musunuz? Şu çabaya bir bakın Allah aşkına ya. İşte her canlı kendini kışa hazırlamak zorunda. Bunlar şimdiden başlamışlar. Tıpkı insanlar gibi ya. Değişen bir şey yok. Faniler hep böyle. Gıda peşinde, aç kalmamak için. Şu ihtişama bakar mısınız? Yüce Mevla'nın hikmeti. Karınca. Şimdi hatırlayamadım. Karınca suresi ne demekti Arapçada? Bilenler varsa yazar. Yazar mısınız lütfen? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca da beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Abi, abone olun inşallah. Sizlerle her şeyi keşfedelim. Tabiatı, doğayı, hayvanları, bitkileri. Allah'ın izniyle. Bakın karıncalar burada. İşte böyle. Burası da yol.
Bu da bir tür çiçek. Yıllar önce ektik, diktik. Kendi kendine çoğalıp gidiyor böyle. Bakımsız olmasına rağmen ağaç gibi büyüyüp gidiyor. Kezbilenmiş ya armut. Ağaç yaprakları yanmış. Oysa ki bayağı armut var. Yazık. Bu da komşunun tut, tut ağaçları. Bu da benim gariban cevizim. Kesilmiş ve de küsmüş. Karaları bağlamış durmuş. Ceviz değil yaprak bile zor veriyor. Oğlum sen burada mısın aşkım? Mila sen burada mısın bir tanem? Miloş. Baby sen burada mısın? Neyi kokluyorsun oğlum? Mila? Bakın Mila boylu boyunca yattı. Dışarıyı çok seviyor. Evde daraldı kış boyunca. Şu cevizim ölüyordu, yeniden Allah'ın izniyle dirildi ya. Maşallah. Bizim civcivler nerede, onlara bakalım hadi. Evet, bizim tavuk ailesi burada. Baba horoz da burada. Tamam, sakin, bir şey yok, bir şey yok oğlum, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam. Bakın bu da anne tavuk ve yavruları. Dokuz tane. İnşallah Rabbim izin verirse büyüyecekler. Her zaman tükeniyorlar ama. Kedi kapıyor, karga yiyor, köpek kaçırıyor. Büyüse dahi iflah olmuyorlar. İnşallah Allah'ın rahim sıfatıyla zararlılardan korunabilirler.
Anne tavuğum nasılsın? İyi misin aşkım? Bu da yeni ceviz fidanı. Maşallah bu da yetişiyor. Suyu bol yedi. İki yıllık. Yok, geçen yıl ekilmişti evet. İki yıllık geçen yıl. Şimdi şunların tadına bakar mısınız? Kızım. Ne yapıyorsun sen? Kızım. Gel. Gel gitme oraya gel. Anne burada gel. Gel cu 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 cu. Hadi anne tavuk sen yanına git hadi. Sen mi kaldın orada? Hadi sen de git oğlum. Oğlan mısın bilmiyorum da. Hadi git. Cinsiyeti şimdi anlaşılmaz. Gagalar büyüdüğünde, tavuklar büyüdüğünde gagası oluşur, o zaman anlaşılır. Bu da rahmetli eriğimin tekrardan kendi başına çıkmasıyla oluşan aşısız erik. Mila. Mila. Gel oğlum gitme oraya. Mila gel buraya. Mila hayır oraya gitme oğlum. Gel. Gel oğlum. Evet asma yaprakları bunlar yeni ekildi. Aa, yeniden canlanmış. Geçen yıl dikildi bunlar hep telef oldu. Kazlarımız vardı onlar yedi. Hey Mevla. Kuru zannediyordum yeniden canlanmışlar. Allah verirse böyle verir işte. Kulu gibi vermez. Allah'ım kullara muhtaç eylemesin kimseyi kimseye. Veren elden etsin, alan elden etmesin. İnşallah. Gel oğlum. Gel. Miloş. Miloş. Bakalım. Ve küçük çamlar.
Gel oğlum. Mila o tarafa geçme. Mila. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel hadi.
Buradayım Mehmet, şimdi bağlan.
Gel. Gel. Hayır, oraya gitmeyeceksin. Hadi geç.
Mesela bas oğlum.
Mila gel. Hadi pine siz. Hadi. Pine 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 pine. Pine. De Mila da kendi halinde geziyor işte. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere inşallah.